Abi bakar mısın nerelerden? Hey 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 hey, çakılacağım şimdi. Oo, ineceğim yere bak. Flapları aç. Tekerleği aç. Abi böyle de girilmez ki ya. Ben şimdi buraya motor gücünü biraz azaltayım. Ne biçim görev bu arkadaş ya. Ben istiyorum ki böyle kuş girsin yine. Yıldırımlar çaksın. Uçağı kontrol etmem zorlaşsın. Oley. <laughs> Ya sus abi, anlatma ya. Canımı sıktın sen. Böyle salak salak şeyler istiyorum benden ya. Abi bir de geçmiyorsun ha. Geçerken e, B tuşu var joystick'te. Ona basıp orayı patlatmamı istiyor. Bomba atıp kaçıyorum sözde. Nasıl bir manyağız biz de. Hayır canım. <laughs> Of, çok kötü oldu ya. Abo, gireceğim yere bak. Abi bir de bunun çıkışında pervane var. Hayır, hayır, hayır. Aa, ama oldu geçmişim. Ölsem de geçmişim. Aa, polis gelmiş. Oo, polisin içinden geçtiler. Oo, oo, burada kaos, kan, vahşet. Yani aslında çıkacaksın bir anda yine burnunu dikmek gerek ki dikemeyiz. Çünkü dikersek de bu sefer de şeyler var. Şuradaki rüzgar gülleri var. E, ona da takılabilirsin. Bu sonuncuyu harbiden kasmışlar yani. Kanal Babata'dan hepinize tekrardan selamlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bu sefer başımıza nasıl bir çorap öreceğiz arkadaşlar. Ne diyorduk? Ne oldu?
It's been seven days since an American pilot passed
Oo, bir önceki görevi hatırlıyorsunuz mu? Ben malzeme bırakıyorum sanıyordum. Meğerse bomba bırakmışım adamlara ya.
Government authorities are pursuing all.
Herifleri patlatmışız. Vay arkadaş. Ben de bir malzeme aldım da onu teslim ediyorum sanıyordum ha. Problem yok dayı. Öğrendik artık. Şöyle tam güç verelim motorumuza. Frenlerimizi de bırakalım. Hadi abi hadi. Uçacağız. Gözümüzü takalım mı? Bugün takmayalım ya. Güneş alsın gözümüzü. Hadi hızlan oğlum. Hadi uç bakalım. Tamam. Şimdi tekerleklerimizi aldık içeri. Vay arkadaş, nereye gidiyoruz?
We are going to fly through a line of hangars at maximum throttle.
Ne?
What? Do you expect me just to fly through the front door? That is exactly what I expect you to do, cabron.
Ne? Ne yapacağım?
Abi bu adam bizi patlatacak ha.
This is not a debate, pendejo. I don't want to see a scratch on any of my buildings. By the way, I've overridden your throttle control, so don't bother trying to change it.
Haydi geçtiğim yerlere bak.
Shit.
Vay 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 vay. Ulan ben burada çakılmayayım. Haydi çarpma ne olursun. Çarpma ne olursun. Abi bakar mısın nerelerden? Hey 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 çakılacağım şimdi. Vallahi billahi. Abi sen manyak mısın? Nasıl bir görev bu ya? Allah'ım şu kahveyi içesim var ama yine ölürüm diye içmiyorum. Ha bu kahve şey mi acaba ya? Biz yakalanınca kendimizi öldürelim diye bir zehir mi? Abi nereden geçtim öyle ya? Farkında mısınız? Yani bendeki beceriler. Ben bile şaşırdım yani. Yarın gidip bir uçak alacağım kendime.
Well done, cabrón. I am happy I don't have to clean the remains from your property.
Madem bu kadar kolay uçuruyoruz. Alalım ya.
Follow the waypoints and make your way back to the airstrip.
Sağa sola giderken lazım olur. Ne? Ha, tamam, ne yapacağım şimdi? Abi bu inşallah buralarda kaydediyordur ha. Bir de düşünsene öldüğünü. Bir daha bu baştan teminki yer hadi balımıza mı geçtik artık? Neye geçtik bilmiyorum ama. Ortam güzel. Hava da güzel. Acaba şey gelecek mi ya böyle yıldırımlı mıldırımlı yağmurda deli gibi kullandığım zamanlar olacak mı acaba? Böyle biraz daha fazla aksiyon ya, hala o aksiyonu alamadım. beş bölüm oldu. Hala şeyi yok yani. Hani görevlerde daha dolu aksiyon arıyor insan yani. Bu ne? Dayı nereye gideceğiz? O yükselmemizi istiyor şimdi. Biraz tek elle kullanalım ya. Motorumuz şey. He? Kahveyi, kahveyi de çok sarsmayalım ya. Haydi burnumuzu dikelim biraz. Güneş tam arkadan vuruyor. Arkamız nasıl bizim ya? Ulan arkaya bakacağız derken tavana bakayım. Ha, güzel yapmışlar şu şeyleri ya. Harbiden. Şöyle iki elle tutayım ya. Tek elle de şey oluyor. Abi bir de bir büyük uçak, bir başka uçak verin de daha da zevkli olsun ya. Hep aynı uçağı sürmek. Bu ne? Herhalde yavaş yavaş yükseliyoruz şu an.
Nereye kadar yükseleceğiz? Ya şu, şu ara nereye götürüyor beni? Ben bir de şey olsaydı hani mesela uçak oyunlarında oluyor ya böyle G P S gibi nereye gittiğini harita üzerinde gösteriyor. Hani daha kısa yoldan giderdik. Bu niyeyse böyle uçurtturuyor bizi. Şu arkamdaki dağ harbi dağ boyunu. Aa bir dakika, yanlış yapmışım. Hey dostum, ben seni yanlış görmüşüm. Şöyle yapacağız artık, yapacak bir şey yok. Öteki büyük ihtimalle şu ileride olacak.
Time is ticking, Hurry up and land.
Oo, ineceğim yere bak. Flapları aç. Tekerleği aç. Abi böyle de girilmez ki ya. Ben şimdi buraya motor gücünü biraz azaltayım. Komple durdurayım motoru ya, gücünü. Buraya yandan inebilir miyiz? Bir tur atayım mı? Bence atmayayım ya. Ben bir şekilde inerim buraya. Motorlara bak, dönmüyor artık ha. Kestim motor gücünü. Ya çok yakmasın diye. Yoksa ben de bilirim motor açık gitmeyi de. Evet. Evet. Biraz şey inişi olacak ama bodozlama inişi olacak. İnşallah tekerleği kırmayız. O güzel indim ama. Fren fren fren. Frenimizi de açtık. Kapayım mı abi motorları, devam edeceğim burada. Patron! Patron! E sürem niye daha şey devam ediyor? Heh.
Starting to become fond of my pet American.
Ya abi seni geçemiyor mu ya?
Now we talk.
Ne yapacağız? Bitti mi burası da? Evet, bu görev de bitti arkadaşlar. Burada da bakayım haberlere nasıl çıktı bu, merak edeceğim. Ettim daha doğrusu.
This just in.
Bu ne ya?
If you've been following the story of the missing American pilot, an anonymous tipster has come forward to say they saw an aircraft with the engine on fire flying over the mountains in the vicinity of Paycor.
Dum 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 dum. Ya şu bıçakları falan alamıyor bak. O kötü. İnsan şu bıçağı alır şöyle lap diye atasım var belki.
Paycor is known for drug wars and cartel activity.
Hadi geç geç, tamam. Şey yapmayacağım, seni dinlemeyeceğim. Evet. Bakalım bundan sonraki bölüm ne? Hemen açalım.
Done well, American. But now we must act quickly. If you succeed in this mission, you will be free to roam anywhere on the island.
Sağ motor, sol motor gücümüzü verdim.
You will become a tool of the cartel, or you will become the forgotten ashes of a man.
Çalışsın bakalım motorlarımız.
Yeah, got it. What's the mission?
There is no Time, cabron. Get in the air. You will hear from me soon.
Açtık onları. Motorumuza güç verelim. Frenimizi de bırakalım. Motorlar başladı. Tamam. Geçtik direksiyona yine arkadaşlar. Gözlüğü takmayacağım.
Some of those putos survived the payload on the weapons truck. They have cut a deal with the Federales and disclosed the location of several of my facilities.
Hadi yavaş yavaş burnumuzu dikmeye çalışalım. Evet.
Babata babata, babata kana babata. Gelsen de buraya, hayat burada. İşte sana.
Tekerleklerimizi çektik.
You will fly inside each of the facilities and drop a payload.
Abi ya çok konuşuyorsun ya.
All the evidence must be destroyed.
Anlatmasan da oluyor zaten yani.
Great. More flying through buildings.
Bu ne lan?
We are tracking the Federales on the ground. You must make it to each facility before they do.
Bu görevi anlamadım. Direkt aşağıyı gösteriyor bana.
I have armed the plane with exactly three payloads, one for each facility.
Ne yapacağım ya ben bu aşağıda?
Use your H S I and don't mess this up.
Haydi bir daha oraya mı gireceğim mi? Duracağım mı? Abi bence duracağım. Aa, yok.
Press the B button to drop payloads.
Ha şey olacak. Oradan geçerken B'ye basacağım. Neredeyse şöyle iki elle tutayım yine de. Abi var ya böyle geçerken bir gün çakılacağız ha.
One down, two more to go. I have unlocked the next payload.
Aa, oraları patlatıyormuşum.
Get to the next target before the Federales.
Federales. Patlattırıyor bu adam bir yerleri bana. Şunu açayım da bu iyi oluyor şey olursa. Eğer tepeden bir şey açacaksam. Abi bu kadar da alçak uçak uçuş yaptırılmaz ki ya. Oho amcaya bak ya. Ne biçim görev bu arkadaş ya. Ben istiyorum ki böyle kuş girsin yine. Yıldırımlar çaksın. Uçağı kontrol etmem zorlaşsın. Haydi bir de arabaya çarpıyormuşuz burada. Ne biçim yol lan bu? Bari şunu şuraya ileri çizseydiniz de geçiyor gidiyorlar gibi olsaydı. Haydi bir de arabalar var abi. Çok alçalamıyorum. Arabalara bak ne kadar yüksek la bu arabalar. Ay ay çarpma sakın kanadını. Oley.
Well, America.
<laughs> Allah ulan onun karşısına ağaç mı konur ya arkadaş? Puh. Ağaç beni mahvetti ya. Nasıl başlayacağım abi?
Hadi hadi. Kapadım her şeyi hadi. Abi karşısına direkt şeyi geçirmiş herifler yani. Hadi lan ya yeniden başlasana. Heh. Neyse devam et. Kapat. Restart. Hadi bir kere daha başlayayım şuna. Abi zor ama ya, bir de direkt karşımda ağaç ya. Abi çıkar çıkmaz. Zaten gireceğim, kanadım çarpacak diye korkuyorum.
You have done well, American.
Ya sus abi, anlatma ya. Canımı sıktın sen. Böyle salak salak şeyler istiyorsun benden ya.
If you succeed in this mission, you will be free to roam anywhere on the island. You will become a tool of the cartel, or you will become the forgotten ashes of a man.
Ha ya adamın istediği şey harbiden tamam hadi geçiyoruz da abi ağaç var karşımızda ya. Orayı nasıl geçeceğim bilmiyorum ya.
Some of those putos survived the payload on the weapons truck.
Bir kere daha deniyorum abi.
They have cut a deal with the Federales and disclosed the location of several of my facilities. There is no way to move out the inventory in time. This is where you come in.
Aldık tekerleklerimizi içeri. Orada yavaşlasam mı? Ama yavaşlarsam da bu sefer uçağı dikemem.
You will fly inside each of the facilities and drop a payload.
Motoru yavaşlatsam yavaşlatırım da.
All the evidence must be destroyed.
Ya şu adamın ses tonundan nefret geldi ya. Abi yani ağaç var orada. Hadi birinciden geçtik bir şekilde patlattık.
We are tracking the Federales on the ground.
Ha bir de geçmiyorsun ha.
We must make it to each facility before daylight.
Geçerken e, B tuşu var joystick'te. Ona basıp orayı patlatmamı istiyor.
I have armed the plane and set up three payloads.
Bomba atıp kaçıyorum sözde. Nasıl bir manyağız biz de.
Facility. Use your H S I and don't mess this up.
Böyle iş mi olur ya?
Reminder, press the B button to drop payloads.
Tamam ya, tamam sus. Biliyoruz ne yapacağımızı, anlatıp durmayın. Abi burası tamam bak. Burayı girdin mi çıkıyorsun. Ağaç mağaç hani hak getire geçiyorum bir şekilde. Tırsıyorum burada da geçerken bile.
One down, two more to go. I have unlocked the next payload.
Kanatlar çünkü çarpabiliyor.
Get to the next target before the Federales.
Sus be. Lavuk istediğin şeye orada acaba böyle yan yapsam ama bu sefer yan yaparsam yere de yakınım. Kanatları sürterim. Abi geçtim geçtim. İnşallah ikidir ha. Bir de şimdi bundan sonra bir yere daha sok bizi, daha da zor bir yere sokmaz inşallah. Şu karşıdaki ağaca şöyle nasıl bir giriş yapsam buraya ya.
Karşıdaki bak şurada gözüküyor ya ağaç arkadaki. O ağaç sıkıntı. Bir de patlatır patlatmaz. Abi ben bunu ne yapacağım biliyor musun? Soldan kaçmaya çalışacağım. Sanki sol daha uygun gibi. Ulan, ulan arabaya vurmayın. Hayır, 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 hayır. Yapabilirsin, yapabilirsin.
You're doing well.
Hayır canım.
More drop remains.
<laughs> Of çok kötü oldu ya.
The final payload is unlocked.
Abi acayip ya orada. Harbi tırstım yani. Bir tane daha varmış. Oğlum ya bunu bari bunu direkt geçeyim de. Bu, bunu, bu bölümleri bir daha yapmak istemiyorum ya. Harbiden şey. Sıkıntı yani. Şöyle biraz alçalayayım dedim ama orası yukarıda işte. Abi. Ha, nerede bu? Eğer bu... Ha, nerede lan bu? Dağın arkasında mı? Şunu yine şu modu alayım ben. Bu modu seviyorum. Nerede lan bu yer? Haydi. Dur bakalım. Aha, pervanelere takılmayalım. Nereye gidiyoruz abi biz ya? Nerede lan bu? Abo, gireceğim yere bak. Abi bir de bunun çıkışında pervane var. Hayır, hayır, hayır. Evet, yapabilirim, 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 yapabilirim. Bence yapabilirim. Bence yapacağım. Yapacağım, yapacağım, yapacağım.
All of the elements
Oo!
The Federales have nothing. We're not done yet, American.
You can't be serious. What the hell do you expect me to do?
Ah!
Those putos are still breathing and trying to escape the island. They are too
Patlattım. Bu ne lan, bir de arabalar çarpıyor ya.
They can be revived by your H S I.
Abi ne güzel patlattım ya.
They plane with something special. You will find the missile when you are in range of their private plane.
Arabaya bak, ne biçim bir araba lan bu.
You have one shot.
Abi ama girişim farklı, pis bir yerden giriyorum.
Time is running out.
Bir de çıkarken sağa doğru kutuların oradan çıkmam gerek.
Fire the cartel.
Ya vuracağım belliydi. Aa, ama oldu, geçmişim. Ölsem de geçmişim. Aa, polis gelmiş. Oo, polisin içinden geçtiler. Oo, oo, burada kaos, kan, vahşet. E, geçtim mi? Ne oldu şimdi? Geçtiysem bölümü atlayayım.
Geçtim mi? Ne oldu? Ee, bunun geçirtmesini mi bekleyeceğiz? End mission dedim. Abi ya yok hayır geçememişiz. Evet orada objektif tamamlandı diyor ama ölmememiz gerekiyordu mantıklı olarak. Bir kere daha deneyeceğim. Baydı beni. Baydı beni. Sinirlerimi bozdu. Şimdi bu amca da vır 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 konuşacak burada konuşmadan.
You have done well, American. But now we must act quickly.
Yapacağız. Bir şekilde yapacağız arkadaşlar.
If you succeed in this mission, you will be free to roam anywhere on the island. You will become a tool of the cartel, or you will become the forgotten ashes of a man.
Tamam tamam anladık. Patlatacağız orada. Abi harbiden zor ama ya. Bak gerçekten hani bu sefer hani aksiyon falan diyordum ama zorlamışlar yani.
Some of us survived the payload of the They have cut a deal with the Federales and disclosed the location of several of my facilities.
Geçmek gerçekten şey.
There is no way to move out the inventory in time. This is where you come in.
I don't like where this is going.
Yani uçağı sürmek keyifli.
You will fly inside each of the facilities payload.
Ama görev biraz şey geldi bana ya.
All the evidence must be destroyed.
Harbiden ya en son yer berbattı.
Three.
Hani giriyorsun, çıkarken böyle direksiyonu hani yukarı kaldırsan olmaz, düz
Through buildings.
Federales on the ground.
tutsan olmaz, sağdan çıkman gerekiyor.
You must make it to each facility before they do.
Yani soldan giriyorsun binaya ki girişi de dardı.
Arm the plane with exactly two payloads, one for each facility.
E, çıkışı da şey, hem sağdan çıkman gerekiyor hem kutular mutular koymuşlar, bir yere takılmaman gerekiyor.
Use your H S I and don't mess this up.
Siz ne yaptınız ya? Gerçek pilot bile yapamaz bunu. Mahvettin beni abi. Böyle bir görev mi olur ya?
Reminder, press the B button to drop payloads.
Ya burada çok sıkıntımız yok. Yani burada düz giriyorsun, düz çıkıyorsun. Burada sadece hani ortalayacaksın. Girdiğin gibi çıkacaksın burada. Bunda hiçbir sorun yok.
Two more to go.
Bunda çıkıyorsun.
Unlock the next payload.
Ötekinde, ikincideki sıkıntı şey, bir anda burnunu yükseltmen gerekiyor çünkü ağaç var.
Get to the next target before the Federales.
O ağaca takılma olayı var ama üçüncüyü bakalım belki bu sefer yaparız. Demin aslında iyiydi. Kesemedim de videoyu. Hadi ya burada iki bölüm geçmiş olsaydık, hadi iki video, iki bölüm geçmiş olsaydık ondan sonraki videoda hani devamını atardım. Burada çok takıldım. E, haliyle gerçekten pis ya. Bu sefer geçeceğim arkadaş.
Kafaya koydum. İnanıyorum, başaracağım. Bir de şey, arabalar da sakat ha. Bu arabalara dokunursanız araba direkt vuruyor size, yani çarpılıyorsunuz. Artık siz mi onu çarpıyorsunuz, o mu <laughs> size çarpıyor. Ama yani oyunu kaybetmenize sebep oluyor. Şu arabalara da dikkat etmeniz gerekiyor. Yani vurmamanız gerekiyor. Bak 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 bak.
You're doing well, American.
Kalk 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 kalk, takılma.
Remains. The final payload is unlocked.
Onu da geçtik. Ya şunu da geçsem bak herhalde bu sonuncu arkadaşım. Yani bu bundan sonra bir tane daha yer istemeyecek büyük ihtimalle. İstemesin de zaten abi ya. Adam böyle üç şu dağın arkasında. Hadi hızlan biraz ya. Bunu daha hızlandırmanın yolu yok mu ya? Berbat olmuş ya. Ya bir de tepeyi geçiyorsun, hemen bir dalma yapman gerekiyor. O dalmayı yapacaksın. Dediğim gibi geçeceksin. Geçerken de e, direkt sağa doğru dümeni kırıp çıkacaksın. Ve arabalara da çarpmayacaksın. Yani aslında çıkacaksın, bir anda yine burnu dikmek gerek ki dikemeyiz. Çünkü dikersek de bu sefer de şeyler var. Şuradaki rüzgar gülleri var. E ona da takılabilirsin. Bu sonuncuyu harbiden kasmışlar yani. Ulan adam yoksa beş bölümlük oyun yaptı da geçemesinler diye son bölümü böyle mi yaptı ya? <laughs> Olur mu olur. Olur mu olur. Hadi. Şurada bak abi, baksana. Bir anda dal, öteki taraftan sağdan çık. Yani şu olay pis. Bak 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 bak. Aa, patlatamadım, patlatamadım ya. Bu seferki hatayı da ben yaptım ya. Abi bunun bir checkpoint'i yok mu ya? Evet arkadaşlar, şimdilik bunu burada kesiyorum. Hemen bundan sonraki videoda atacağım. Şeyi azaldı epey, şarjı azaldı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olursanız çok ama çok seviniriz. Şöyle gözlüğümüzü de takalım. Dünyamız değişsin. Bir de kahvemizden içelim. Oh, afiyet olsun. Git buradan. İndiriyorum tekerleği. İndiremiyor. Tekerleğimizi indirdik. Bu iş bu kadar. Hoşça kalın.
Kanal Babata sizin kanalınız. Haydi siz de aramıza.
Katılın. Kanal Babata sizin kanalınız. Kanal Babata yeni eğlence kanalınız. Bazen korku, bazen kahkaha. Kanal Babata sizin kanalınız.